Merhaba arkadaşlar, Umay'ın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni, yeni bir modelle beraberiz. Bu işlediğim bir yazma, bir sipariş bitirmek üzereyim. Bitirmeden önce şöyle bir kısmı kaldı. Yapılışını sizlerle paylaşmak istedim. Yazmamızın önce tığ battısını yapıyoruz, dört bir tarafını. Ve ben tığ battısını yaptıktan sonra tülbentimi ütülüyorum. Daha düzgün duruyor. Sonra tekrar dört tarafını şöyle çimenini yapıyorum. Bizim yazmamızda yeşil olmadığı için, yapraklar gri olduğu için ben gri kullandım. Tabanını da gri kullandım. Çiçeklerini pembe ve mor yaptım. Çok güzel oldu. Yazma da çok güzel, çok şık, çok yakıştı. Dediğim gibi biten bir sipariş. Bitirmeden önce yapılışını sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi yapılışına geçelim. Tığ battımızı battık dediğim gibi. Şimdi çimenini yapacağım. Çimenini sizlerle paylaşacağım. İlmeğimizi alıyoruz. Şöyle ilmeğimizi alalım. Sıkıştıralım tığ battıya. Orta boy bir örümcek çekiyoruz. Örümceğimizi sıkıştıralım. İki kere tığımıza dolayalım. Bir, iki tane tığ battının sonuncu direğine batırıyoruz. 1, 2, 3, 4 defa da çekiyoruz. Şunların arasının çok olmasını istemiyoruz. Siz kendi elinize göre ayarlarsınız gene de. Şöyle. Çok seyrek olmasın. 1, 2, 3, 4. Kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tığ battıya batıyoruz, sabitliyoruz ve tekrar bir örümcek. Kameramızı salladık. Tekrar örümceğimizi sıkıştırıyoruz. İki kere doladık tığımızı. İkinci, üçüncü trabzana batıyoruz. Üçüncü tığ battıya batıyoruz, pardon. 4 defa da çekeceğiz. 4 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar tığ battıya batıyoruz. Ve bir tane daha yapalım. Örümceğimizi aldık. Sıkıştırdık. İki kere doladık. Üçüncü tığ battıya battık. 4 defa da çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Kirpiğimizi yaptık. 1, 2, 3 ve 4 sabitliyoruz.
Böyle tülbendimizin dört bir tarafını şöyle yakından göstereyim size. Şöyle çimenini yapıyoruz. Sonra üstüne çiçeklerimizi yapacağız. Şimdi pembemizi yapacağız. Sıra mor çiçeğimizde. İpimizi alıyoruz. Sabitleyelim. Tabii çiçeklerimizin ortasına küçük halkalarımız var. Küçük serum halkaları şöyle. Şöyle siyahın üstüne koyup göstereyim size. Şöyle küçük serum halkalarımız var. Onları kullanacağız. Şöyle alalım bir tarafa. Mor ipimizi sabitledik. Şimdi bundan önceki çiçeğimiz pembe. Bir direk arasında boş bıraktık. Mor çiçeğimizi yaptık. Tekrar bir direk boş bıraktık. Pembe çiçeğimizi yaptık. Şimdi bir direk boş bırakacağız. Mor çiçeğimizi yapacağız. Bunun için bir direğimizi boş bırakıyoruz. Bir tane direğimizi mor çiçeğimizin yaprağını sabitleyeceğiz. Öbür direk de göbek olacak. Çiçeğimizin göbeği olacak. Yani bu kirpikten sonra 1, 2, 3.'ye mor ipimizi de sabitliyoruz. Tekrar ipimizi sabitlemek durumundayız. Sıkıştıralım. Dediğim gibi 1, 2, 3. direğe ortasına batıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Şimdi küçük bir örümcek çekiyoruz. Çok uzun olmayan, çok küçük de olmayan bir örümcek yapıyoruz. Sabitliyoruz halkalarımızı. Bir tane küçük halkamızdan alıyoruz. Küçük serum halkası, en küçük boy. Halkamızı alıyoruz. Tığımızdan içinden geçirip sabitliyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine bir kere alıyoruz. 1, 2, 3 defa da çektik. 2 zincir çektik. Şöyle şimdi tek modelimizi ters çeviriyoruz. Şimdi bu çiçek daha önce yaptığımız aradaki küçük çiçek. Bir tane boş bırakıyoruz. Yanlış mı yapmışız? Evet, dördüncü, pardon, yanlış yapmışız. Söküyoruz. Ben üçüncü direkten başlayacağım ama dördüncü direkten başlamışım arkadaşlar. Tekrar baştan alıyoruz. İpimizi sabitleyelim. Tekrar 1, 2, 3. direk. 3. direkten alıyorum. Sabitliyorum. Küçük olmayan, çok küçük ya da çok büyük olmayan bir örümcek. Çekiyoruz, sabitliyoruz. Halkamızı aldık tekrardan. Halkamızı da sabitleyelim.
1, 2, 2 tane zincir çektik. Bir kere tığımızın üzerinde dolayıp 1, 2, 3. Tekrar 2 zincir çekiyoruz. Modelimizi ters çeviriyoruz. Daha önce yaptığımız çiçek, arada bir direk bırakıyoruz. İkinci direğe tepesini bıraktığımız kirpiğe sabitliyoruz. 2 zincir çektik. Tekrar düz çeviriyoruz. Halkamızı da düz çevirelim. Şöyle tekrar halkamızın ortasına batıyoruz. Şöyle bir yaprak yaptık. 1, 2 zincir çektik. Tığımızın üzerine bir kere aldık. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 zincir çekip şöyle bir tepesine kirpik yapıyoruz. 1, 2, 2 zincir çekip tekrar halkanın göbeğine batıyoruz. Halkanın etrafından dolandırıyoruz. Şöyle iki yaprağımız oldu. 1, 2, tekrar üzerine bir ip alıyoruz. 1, 2, 3 defa da çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar ipimizi tekrar kirpik yapıyoruz tepesine. 2 zincir çektik. Tekrar halkamızın etrafından dolandırıyoruz. 3 yaprak oldu. 4 yaprak, 5 yaprak yapacağız. 1, 2. Tığımızın üzerine bir ip aldık. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Tekrar kirpik yapıyoruz. 2 zincir çekip tekrar göbeğine batıyoruz. Şöyle şu anda 4 tane yaprağımız oldu. Bir tane daha yapacağız. 2, 2 zincir çektik. Tığımızın üzerine bir kere aldık. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Tekrar kirpik yapıyoruz tepesine. 2 zincir çektik ve halkamıza geri döndük. Şöyle 5 tane yaprak yaptık. Tekrar ufak bir örümcek çekiyoruz. Şöyle şu direkteki göbeğe, ilk başladığımız örümceğe başladığımız yere geri dönüyoruz. Tekrar zincir çektik. Pardon, tekrar örümcek çektik. Örümceklerimizin aynı boy olmasına dikkat edelim. O zaman çiçeklerimiz daha muntazam durur. Örümceğimizi sabitledik. Bir halka alıyoruz tekrar. Tığımızın ucuna takalım. Sabitleyelim. 1, 2 zincir çektik. Tığımız üzerine bir kere ip aldık. Doladık.
3 defa da çektik. 2 zincir çektik. Tekrar modelimizi ters çeviriyoruz. Daha önce yaptığımız çiçeğin son yaprağının ucuna sabitliyoruz. Şöyle. Tekrar sabitleyelim. 2 zincir çekelim. Tekrar modelimizi düz tarafına çeviriyoruz. Kirpik yapıyoruz. 1, 2, geri dönüyoruz. Aynı öbür çiçek gibi devam ediyoruz. 2 zincir çekip 3 defa da çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Kirpiğimizi yaptık. 1, 2 zincirimizi çektik. Halkaya geri dönüyoruz. 3 yaprağımız oldu. 2 yaprak daha yapacağız. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yazmamızın bitmiş halini Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Farklı modelde. İstediğiniz modelleri yollarsanız sizin için videolarını çekebilirim. 1, 2, 3, 4. 1, 2 zincir yaptık ve 5 yaprağımız tamamlandı bu halkanın etrafına şöyle tekrar örümcek yapıyoruz. Çiçeğimizin başlangıç yuvasına geri dönüyoruz. Kameramızı salladık. Yuvaya geri dönüyoruz. Son bir çiçek daha yapacağız. Tekrar orta bir sabitledik. Tekrar örümceğimizi çekiyoruz. Sıkıştırıyoruz örümceğimizi. Halkamızı alıyoruz. Şuradan halka alalım. Tığımızın ucuna taktık. Sıkıştıralım. Şimdi arkadaşlar 1, 2 zincirimizi çektik. Tığımızın üzerine bir ip aldık. 1, 2, 3. 2 zincirimizi çektik. Tekrar modelimizi ters çeviriyoruz. Daha önce yaptığımız gibi şimdi de son yaptığımız çiçeğin son yaprağına modelimizi sabitliyoruz. Tekrar düz çeviriyoruz. Kirpiğimizi yapalım. 2 zincir çektik. Ve aynı işlemi tekrar 5 yaprak yapacağız bunu da. 3 defa da çekiyoruz.
İşlerken elim arada kameraya değiyor. Kameram sallanıyor. O yüzden özür diliyorum. 2 zincir çektik. 2 zincir çektim. Üzerine ip alıp 3 defa da çektim. 4 zincir çekiyorum. Kirpiğini yapıp 2 zincir çektim ve geri döndüm. Şimdi 2 zincir çektim. Tığımın üzerine ip aldım. 2 3 defa da çektim. 2 zincir çektim tekrar. Şimdi modelimizi çimenimizin öbür tarafına bağlayacağız. İşte burası göbekti. Göbekten sonraki direğin üzerine sabitliyorum. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle. Şimdi böyle alıyorum. Tekrar kirpik yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekip halkaya sabitliyorum. Örümceğimizi çekiyoruz ve göbeğe sabitledik. Motifimizi böylece bitirmiş oluyoruz. Şöyle göstereyim. Çiçeğimiz hazır. Biraz koyu renk oldu. Keşke turuncuya denk gelseymiş. Açık pembeye denk gelseymiş. Daha rahat görünürmüş. Şimdi size şu tarafa da pembeden yapacağız. Onu göstereyim. Pembe ipimizi alıyoruz. Tığımızı bir zincirle sabitleyelim. Şimdi çiçeğimizin arasına bir direk bırakıyoruz. İkinci direğin üzerine ipimizi sabitleyelim. 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine bir ip alıyoruz. 1 2 3 1 2 3 4 kirpiğimizi yapıyoruz. Tekrar 2 zincir çektik. Tekrar göbeğe geri dönüyoruz. 1 2 tığımızın üzerine ip alıp tekrar göbeğe geri dönüyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. 1 2 göbeğe geri dönüyoruz. 1 2 tığımızın üzerine ip alıp 1 2 3 1 2 3 4 tığımızın üzerine ip alıp 1 2.
Ve çiçeğimizi bitiriyoruz tekrar. Yakalım ipimizi şöyle aralarına, motiflerimizin arasına bir mor bir pembe küçük çiçekler yapıyoruz. Şöyle göstereyim yazmamızı. Biraz siyah olduğu için çok görünmüyor ama şöyle göstereyim. Çok güzel bir model. Seveceğinize eminim. Yapılışı da çok zor değil. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Gözünüzde büyütmeyin, korkutmayın gözünüzü diyorum tekrar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.